Gelelim biraz önümüzdeki on, elli ve yüz yıla. E, Metaverse diye bir şey e, çıktı şimdi.
Evet.
Ben ona hayal dünyası diyorum. Böyle sosyal medyada üretilen bir hayal dünyasında insanlar arsalar alacaklar, ev alıyorlar, e, evler yapıyorlar, evlilikler e, başlayacak. Belki sanal çocuk sahibi olacaklar, sanal evlilik sahibi olacaklar. E, yani böyle bir hayal dünyasında yaşayacağız ama gerçekte ne olacak peki? Gerçekte nasıl yaşayacağız? Bu, bu nereye gidiyor bu Metaverse denen şey hocam?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben. Metaverse. Facebook isim hakkını bin dokuz yüz doksan yedi yılında aldı. Metaverse de doksan sekiz yılında alındı.
Evet.
Yeni, ortaya yeni çıkan bir şey değil. Dijital dünyada yaşamın dijitalleşmesi. Bir dünya alemi var, bir rüya alemimiz var.
Evet.
Bir de ahiret alemine inanırız biz, değil mi?
Evet.
Bunlar da diyor ki Allah'ın yarattıklarına karşı alternatif bir alem yaratıyorum diyor. Biz e, şeye inanırız değil mi? E, Levh-i Mahfuz'a, orada yazılıdır.
Evet. Yazıldı.
Bunlar kendi levh-i mahfuzunu oluşturuyor.
Hmm.
Yani her şey kayıtlı. Kim ne yaparsa ben bileceğim diyor en tepedeki.
Evet.
Orada Allah şah damarından daha yakın ya.
Doğru.
Bu da ben de aynen taklit ediyor. Kendini paralel bir dünya oluşturuyor. İnsanlara gönüllü bir halüsinasyon görmeyi sağlıyor. Değer dediğimiz şey izafidir. Bir milyon kişi bir şeye değer derse o değerdir. Bitti. Diyor ki Allah'ın yarattığı altına karşı ben de altın statüsünde kripto para ürettim diyor. Taklit ediyor burada. Ama sonuç öyle olmayacak. Sonuçta şu kritik günlerde tüm Asya Merkez Bankaları altın topluyor. İnsanlar kulun yarattığına değil, Allah, kulun ürettiğine değil, Allah'ın yarattığına güvenerekten altın çok fazla artacak bu süreçte.
Yani hayalle insanları kandırırken kendileri bir taraftan yine gerçeğini mi topluyor?
Çünkü
Nasıl?
kendileri altın topluyorlar. İnsanlara arsa satıyorlar, kendileri realde arsa topluyorlar. Hayal satıp realde. Bill Gates dünyanın en büyük toprak ağası, Amerika'nın en büyük ağası. Ee, Facebook sahibi de öyle. Bunlar insanlara sahte olmayan bir şeyi verip insanın elinden gerçeğini almak istiyor. Bir de küreselleşme de mevcut haliyle insanların elini kolunu sallayarak bir yere gitmesini istemiyor. Farklı bir küreselleşme olsun. Nedeni de insan nereye giderse gitsin ben takip edeyim diyor. Bizim H E S koduyla başlayan süreç aslında bu bir Çin'deki dijital devlet yönetim şeyi var. Tüm dünyada aynı yönetim şekli, aynı ideoloji, dijital devlet yönetim şekli. Nefes alsa ben bileceğim diyor. Kurmaya çalıştığı şeyi başarabilir mi? Hayır. Bizde genelde anlatanlar oldu, bitti, yönetecek. Yok öyle bir şey. İnsan bu kendi doğasını her zaman döner. Toprağından, denizinden, dağından vazgeçmez. Metaverse'de özellikle büyük şehir stratejisi var, politikaları var. Köyleri boşaltıyorlar. Çok yanlış bir şey bu. Köylü patatesini şehirden alıyor. Metaverse'de uydular gelecek. Ee, Elon Musk'ın Starlink uydusuyla internet verecekler. Evet.
E, iş yapma şekli değişiyor. Bu doğru. Yani bu stüdyo Metaverse olsa ben oturduğum yerden, kendi ofisimden katılırım.
Evet.
Siz de buradasınız zaten. Yaparız yayını. Metaverse'den de izlenir. İş noktasında da diyorlar ki bunlar, Metaverse'de iş dünyası trafiği rahatlatacak tüm dünyada. E, iklimi rahatlatacak. Çünkü trafik, insanlar dışarıya çıkmayacağı için, enerji harcamayacağı için dünya daha az kirlenecek, daha az ısınacak filan diyorlar. Dünya insanını yeni bir yönetim şekli. E, dal gözlüğü, Metaverse'ün gözlüğünü ya da kulaklığını,
Evet, gözlüğü takacağız. Evde oturduğumuz yerden işe de gideceğiz.
evet, evet.
Akrabamızın düğününe de gideceğiz. Bir restorana yemeğe de gideceğiz. Ama şimdi gerçekte biz hep evdeyiz. Ya patates gibi böyle bir evde oturan bir insan modeli o zaman.
İşte evde uyuşmuş, ayıktığında orada çok para var, nohutlu pilava <laughs> dayanacak. Biraz da bizim toplumumuzda ileri düzeyde bir depresyon var şu an. Covid ile beraber tüm dünyada oldu.
Çok doğru.
Depresyon ve bunalım. Bunun temel nedeni de duygu karmaşası, insanların sahip olduğu değerlerin gözünde bitirmesi, karıyı, kocayı, eşi filan ve dostları gibi. Şimdi Metaverse'de bunu sağlamaya da çalışıyorlar. Yani reel gerçeklikten sanal gerçeklik arasında git gel, duygusal boşluk, duygusal karmaşa. Sanalda aşk yaşayacak adam dönecek, burada işi var. Sanalda bir çocuk yapacak, dönecek, burada gerçek çocuğu var. Bir depresyon hali insanlarda. Yani dolayısıyla ne gerçek ne sahte ayırt edemezsin diyor. iki bin on yedide Oxford Sözlüğü'nün yılın kelimesi post-truth, gerçek ötesi diye belirlemişti.
Evet.
Dolayısıyla şimdi plus artı dediğimiz human plus, nötr insan, şöyle diyorlar, bunu daha da göreceğiz nötr insanda. İnsan doğduğunda oğlan mı kız mı karar vermeyelim diyorlar. Oğlan ve kızı anatomik değil psikolojiktir diyorlar. Onlar büyüdüğünde çocuk kendisi karar versin. Ben oğlan mıyım kız mıyım, onu da dönüştürsün ameliyatla diyorlar.
Eyvah, pembeler maviler ne olacak?
İddiaları bu.
Kıyafetler, odalar pembe mavi.
Yer, evet, zaten başladı süreç. Bu nedenle nötr insan bu tip güzellemeleri iyi almamız lazım. Singularity dediğimiz teknolojik tekillik, yani fiziki, biyolojik ve dijital platformun birleşmesi. Her şey bir. Onların kendi inancına göre kendi felsefe, felsefe var. Biraz tasavvuftan çalmışlardır. Her şey bir. O da yaratıcıdır. Biz de yaratıcının yeryüzünde gölgesiyiz. Oradan hareketle transhümanizm akımı var. Transhümanizmi bizde genelde yanlış anlaşılıyor. Bilimsel insanın bilimsel olaraktan bilişsel ve fiziksel kapasitesinin gelişmesi. Yani insanı ilerletiyoruz diyor. İnsanın kulağını görmesini falan arttırdığında kapasitesini, gerçeklik düzeyi değişiyor. Bu diyor Tanrı'nın yarattığı insan değil. Tanrı malzemeden çalmış. Bak biz insanı güçlendirdik diyorlar. Transhümanizm akımına insan din olarak algılatacaklar.
Şimdi bir de CRISPR gen düzenleme teknolojisiyle insanda D N A üzerinde çalışmalar var. Bir tanesini örnek vereyim. Geçenlerde bir toplantı oldu. Bu toplantıda dünyanın önde gelenleri şunu tartışıyorlar. Diyorlar ki biz cüce insan üretelim diyorlar. Cüce insan metabolizması azdır. Dünyayı daha az kirletir. İki, gece görüşlü insan üretelim. Elektrik tüketimi az olsun diyor. D N A'sını oynayaraktan. Üç, hayvansal proteinleri e, alerjisi olan deri üret, deri, derisi olan insan üretelim. Hayvan yemesinler. Çünkü hayvanlar, inekler metan gazıyla dünyayı ısıtıyor diyorlar. Buradaki temel şeye baktığımızda Bakara iki yüz beş, onlar başa gelirse ekinleri ve nesilleri değiştirir. Onu görüyoruz. Nesil değişimi nedir? Nesil değişimi fıtrat değişimidir. Ekin değişimi nedir? Gıda. Yapay gıdayla. Peki buradaki ana amaç da ilk gün Hazreti Allah diyor ki İblis'e saygı duy Adem'e diyor. Ne diyor o? Ben ateşten yaratıldım, daha üstünüm diyor. Ve kıyamete kadar izin alıyor değil mi? Tarihin her döneminde Lut kavmine de baktığımızda bunlar aynı var. İnsan ekonomik değer üretiyor, teknolojik değer üretiyor ama insani değer üretmiyor Batı. Merhamet, vicdan, yardım, duygular ilk günde neyse bugün de odur. Dolayısıyla insanla uğraşan bir akıl var. Bu akıl Hazreti Adem'in karşısındaki akıl. Dolayısıyla teknolojiye de sahip. Sahip olduğunda ne diyor Allah? Onlar tüm paralarını kendi şeylerine göre kullanırlar, çalışırlar diyor değil mi?
Evet.
Dolayısıyla burada gelişen birçok teknoloji var ama insanı bir kenara koyduğunda insan şiirsel, duygusal bir varlık, yardım, merhamet, vicdan. İnsan dostlarıyla vardır, insan ailesiyle vardır, insan memleketiyle vardır, idealleriyle vardır, toprağıyla vardır değil mi? Bunlar toprağını alayım insandan, dağını alayım, ailesini alayım, bireyselleştireyim. Çünkü birey bireyselleştiğinde, cemaat halinden çıktığında, cemaat dediğim yani şu dini cemaatlerden bahsetmiyorum, o ayrı bir kategoride.
Evet.
İnsanlar üç beş kişi buluşur, çay içer, kahve içer, oyun oynar filan. Bu da bir cemaattir. Bundan çıksın diyor. Bireysel olaraktan direkt evden böyle bağlansın diyor şeye.
Bireysel olunca yönetmek daha mı kolay oluyor?
Bağlansın. Bağlandığında sanalla gerçek arasında bağ kaybediyor.
Evet.
Bu da duygusal boşluk. Bunun sonu depresyondur. Depresyona giren insan ne yapar? Yalnız hisseder kendini. Değerlerinin hiçbir önemi olmaz. Uyku hali hisseder. Sürekli panik ve korku hali vardır. Gelecek kaygısı vardır. Ve tepkisiz kalır oraya, değil mi? Bir hastalıktır bu.
Evet.
Bugün modern dünyada tüm insanlara depresyona sokmaya çalışıyorlar.
Şimdi peki bunu yapanlar, dünyaya bu savaşları biraz önce bahsettik, piyonlar, bunu yapanlar, insanlara bunu yapanlar neden yapıyorlar? Bir e, güç mü yani bütün dünyanın, kainatın gücünü mü istiyor? Bütün dünyanın ve kainatın parasını mı istiyor? Yoksa tanrıcılık mı oynuyor? Yani insan nefsi bu üç şeye hizmet eder. Bu üçünden hangisini istiyor bunlar? Niye bunu bize yapıyorlar?
Şimdi dünyada başlangıcı bilmezsek bugünü bilemeyiz. Baş neyse ilk gün bugün de aynı. Değişen hiçbir şey yok. Tarihin her döneminde hırslı insanlar, hırslı delileri görüyoruz.
Evet.
Takıyor orduyu, gidiyor bir ülkeyi işgal ediyor.
Erkekleri öldürüyor, kadınları atlarının terkisini alıp. Tarih hep böyledir. Savaşlar sun, İkinci Dünya Savaşı. Ondan önceye bakın İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı, Sovyetler Birliği'nde altmış milyon insan katlı, Çin'de Mao'nun milyonlarca insanı öldürmesi. İnsan zalimdir bu noktada. İnsan derken zalim fıtratı da var. Yani ruhunu eğitemezse. Şimdi ilk günde Hazreti Adem'le İblis'in arasındaki konuşma neyse herkes hangi yoldaysa o yoldan gidiyor. Eğer şeytanın yolu, İblisin yolundan gidiyorsa ona hizmet ediyor. Savaş asla para için değil. Para ikinci adamların işi. Toplar parayı alır, yat kat alır, bir tane daha evlenir, iki tane daha evlenir, bitti, hiçbir amacı yok. Bir de çevredeki herkesin rızkının üstüne oturur, üst üste parayı yığar. Para ikinci adamların işi. Para ideolojik olmayan ben merkezli insanların işi. Hazreti Musa'nın peşine Firavun parası için mi düştü? Peygamber Efendimizin peşine parası için mi düştüler? Nedir? Hak batıl meselesi bu. İlk günden beri aynı değişmiyor. Bu adamlar da parayı zaten basıyorlar. Sistem kendilerinin kendi inançları doğrultusunda dünyaya bir ayar vermeye çalışıyor. Buradaki temel şey son noktada Allah'ın karşısına çıkıp iblis, bak Adem üstün dedin ama ben onu teslim aldım. Doğum da benden sorulur, ölüm de benden sorulur. Yeryüzünü sen yarattın, ben teslim aldım. Benim askerler şu an. İnsanlığı duyuşturdum, depresyona soktum. Leyla gibi Leylalar yanlış anlamasın da. Ahmaklar diye bir film var. Seyircilerimiz izlemelerini isterim. Ahmaklar. Ee, çok eski yapım.
Evet.
Son noktada o film istiyorlar. Aklını kaybetmiş, ahmak, şaşkın. Dolayısıyla duygularını kaybetmiş. Küresel mekanizma diyor ki ben diyor global bir vicdan oluşturacağım. Bireysel vicdandan çok rahatsızlar.
Hı hı.
Çünkü mesela siz şimdi kripto parada, para sistemde değil mi?
Evet.
Gittiniz e, yetim birine yardım ettiniz. Yapay zeka diyecek ki bu ekonomik değil kardeşim. Çünkü ekonomik değerden bahsediyor. Bu ekonomik değil, sana kaybettiriyor. İzin vermiyor.
Doğru.
Ama şimdi normalde cebinizde para var. Ne kadar paranız olduğunu bilirler.
Evet.
Ama harcamanızı kontrol edemezler. Kripto parada kontrol ederler. Dolayısıyla bu sistemde süreci doğru algılayamadığımız zaman korku ve paniğe kapılırız. Genelde bakıyorum ben birçok yorumcu arkadaş, kınıyorum onları da. Gelecek, edecek. Ne geliyor kardeşim ya? Ne edecek? İnsan kendine geldiğinde hiçbir şey olmaz. Her şey bir anda tersine döner.
Doğru. Çok doğru hocam. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Programımızın sonuna geldik. Yani su gibi geçti e, programımız.
Ben teşekkür ederim. Seyircilerimize de çok teşekkür ederim.
E, tekrar bekleriz. Tekrar ara sıra böyle sizinle konuşalım.
İnşallah.
Çok güzeldi, zevkli bir sohbet oldu. İnşallah izleyicilerimiz de istifade etmişlerdir. E, bugün Sayın Abdullah Çiftçi ile stratejist Abdullah Çiftçi ile çok önemli konular konuştuk. E, yarın yine aynı saatte bizler burada olacağız. Sizler de ekranınızın başında olursanız bizleri çok çok mutlu edersiniz efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.